Ümit Özat'tan Rasim Ozan'ı yerin dibine sokan sözler. Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı bir sıfır yendiği maç sonrası Mert Hakan Yandaş, flaş açıklamalar yaptı. FETÖ firarisi Hakan Şükür ile ilgili de açıklama yapan Mert Hakan, "Bütün sezonun senaryosunu seyrettik, on kişi bile onlardan daha iyi takım olduğumuz için kazanamadılar. İnanılmaz bir oyun oynadık, inanılmaz karakter gösterdik. Ben bu takımla gurur duyuyorum, dört yıldır olduğu gibi yine bana saldıracaklar. Bizim tarafımızdan bunu satın alanlar olacak. Üzerimize gelecekler. Ben burada olurum olmam hiç önemli değil. Bu takım şampiyonluğu ne kadar hak ettiğini gösterdi. İttifakları bozduk. Oyunları bozduk. Burada onlara şampiyonluk kutlatmadık. Bundan dolayı çok mutluyum. Terör örgütü Hakan Şükür bana sallamış. Demek ki doğru yoldayım," ifadelerini kullandı. Ümit Özat Rasim Ozan tartışması gündem oldu. Derbi sonrası, Sözde Futbol programında Bişar Özbey, Evren Turhan, Oktay Derelioğlu, Rasim Ozan Kütahyalı ve Ümit Özat mücadeleyi değerlendirdi. Ümit Özat, Rasim Ozan Kütahyalı'yı adeta yerin dibine soktu. Rasim Ozan Kütahyalı, "Peki iki bin on bir senesinde olsaydı Mert Hakan, Hakan Şükür'e cevap verebilir miydi?" sorusunu sordu. Oktay Derelioğlu ise, "Onun eteğinin altında dolaşırdı," dedi. Bu cevap üzerine Rasim Ozan, "Ayağını öperdi ayağını, şerefsiz, sözlerini sarf etti. Ümit Özat ise bu konuşma sonrası, kendi iki bin on bir yılında ayağının altına öptüklerinizle Mert Hakan'ı karıştırmayın. Bırakın bu işleri, iki bin on birde siz de onların ayağının altına öpüyordunuz, yere göğe sığdıramıyordunuz, ifadelerini kullandı. Özat'ın bu konuşması sonrası, kapak sesi buradan geldi, yorumları yapıldı. Rasim Ozan Kütahyalı ise programı terk etti.